Yehova Şahitleri. Yehova Şahitlerinin kurucusu Charles Taze Russell'dır. bin sekiz yüz elli iki bin dokuz yüz on altı yılları arasında yaşayan Russell'ın Pittsburgh'ta bin sekiz yüz yetmiş iki yılında kurduğu Kitab-ı Mukaddes Öğrencileri Derneği ile kutsal kitaplar olan Zebur, Tevrat ve İncil'i dinlerin ve öğretilerin etkisi altında kalmamaya özen göstererek incelemeye başlaması bu inancın temellerini oluşturur. Kitab-ı Mukaddes Öğrencileri Derneği'nin pastörü seçilen Russell, bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Siyon'un Gözleme Kulesi dergisini çıkartmaya başlar. Başlangıçta Hristiyan bir dindar olan Russell, kutsal kitapların eksikliklerini ve çelişkilerini çözüm amaçlı çalışmalar yaparken, zaman içinde Yahudi inanç sistem öğretilerini çalışmalarına ek olması sebebiyle Hristiyanlarca Hristiyanlığı böldüğü, Yahudilerce de Yahudiliği dejenere ettiği gerekçesiyle bu dinlerce dışlanmış bir düşman olarak telakki edilmiştir. Bu sebeplerle Siyon'un Gözleme Kulesi dergisi adından Siyon kelimesi çıkarılmıştır. Daha önce Zion's Watch Tower Society adındaki örgütü e, adlandırmak için Watchtower Bible e, Tract Society e, adı benimsenmiştir. E, grup üyelerine Russell'a dayandırılarak Russellistler denmekteydi. Grubun pastörü olan Russell'ın e, etkili bir hitabet e, dili vardı. Savunduğu öğretilerini sürekli seyahat ederek insanlara anlatıyor ve vaaz veriyordu. Aynı zamanda vaazlarının yazılı dokümanlarını Russellistlere dağıtıyor ve bunların başka dinde olan insanlara okunması yoluyla telkinlerle yaymaya çalışıyordu. Çağının elektronik cihazlarını da en üst seviyede kullanarak her kesimden insana ulaşmayı yaygın ve etkili olacak bir şekilde amaçlıyordu. Sinema ve ses kayıt cihazlarını da bu şekilde kullanılmıştır. Etkin bir şekilde dinsel öğretilerini yaymaya çalışması sebebiyle Russell'ın şahsına karşı birçok suçlamalarda bulunulmuştur. Adi suçların da içinde olduğu dolandırıcılık, yalan yere yemin, sahtekarlık gibi suçlamalar sebebiyle birçok kez mahkemeye çıkmış e, ve bazen de suçlu bulunmaya e, kadar varmıştır bu olay. Ona göre Hristiyanlık İsa'ya ilk gelen Hristiyanlık inancına göre çok uzak durumdaydı. Russell'ın bin dokuz yüz on altıda ölümünden sonra hareketin avukatı Joseph Franklin Rutherford geçmiştir. Rutherford bin dokuz yüz on dörtte International Student Bible Society'yi kurmuştur.
bin dokuz yüz otuz bir yılında Russellistler adını değiştirerek kendisinin de Yehova'nın sözcüsü olduğunu inandığından ve Russell'ın şahsiyetinin yıpratıldığını düşündüğünden grubun adını İşaya kitabındaki siz şahitlerimsiniz ve seçtiklerimsiniz söylemine dayandırarak Yehova şahitleri yapmıştır. Şahitler kısmını anladık. Peki Yehova ne demektir? Neden kendi inançlarının ismini Yehova şahidi olarak benimsemişlerdir? Ee, anlatayım. Yehova, Yahve olarak da bilinir. Tanrı'nın Hazreti Musa'ya vahyettiği özel adıdır. Tanrı'nın adının rahatça söylenip yazılmaması gerekliliğinden dolayı ki on emirde Tanrı'nın adını boş yere e, ağzına almayacaksından ötürü e, bu adı oluşturan dört ünsüz harf ile Y, H, V, H ile belirtilmesine özen gösterilmiştir. İbrani alfabesindeki e, e, İbranice'de sesli harf olmadığından ancak Theodor Hess tarafından modernize edilmiş İbranice'de sesli harflerin belirten işaretler kullanıldığından Tevrat ve Talmud'un okunuşu ve yorumlanışı sözlü geleneğe dayanmaktadır. Buna istinaden Y H V H olarak bilinen Tetragrammaton'un nasıl söylendiği tam olarak bilinmez. Kabalacıların ki çoğu Yahudi gizli ilimleriyle uğraşanlara kabalist, kabalacı diyoruz. Tetragrammaton'un Tanrı'nın dünyayı yaratırken kendi adı olan bu kelimeyi kullandığına inanırlar. Bu kelimenin telaffuzunun doğru yapıldığı takdirde bazı hoş olmayan durumlarla ve sonuçlarla karşılaşılabileceğine inanırlar. Tanrı için bunun yerine Yahudiler Adonai ya da Elohim, Hristiyan gizemciler ise Almighty yani her şeye gücü yeten, sınırsız gücü olan sıfatını kullanırlar. Babil sürgününden sonra bu ad çok uzun bir süre neredeyse hiç kullanılmamıştır. Yahve, Yahova kısaca var olan her şeyin tümünü yaratan anlamına geldiğini söylemiştik. Tevrat'a göre bu adın Hazreti Musa'dan çok önce de bilindiğini, Hazreti Musa'nın annesinin adının Yehovet olmasından dolayı da anlıyoruz. Yehovet adı Yahve'den türemiştir. Hazreti Musa'nın bağlı olduğu kabile olan Levililerin de bu adı büyük olasılıkla kullandığını buradan anlıyoruz.
Buradan yola çıkarak Yehova Şahitleri Kitab-ı Mukaddes'te de çoğu kez Rab ve Tanrı olarak çevirisi yapılmış yerlerin bir çoğunun orijinalinin Yehova olduğuna inanırlar. Kendilerine, kendilerince yorumladıkları şekilleriyle orijinal kitabın takipçisi ve şahidi oldukları gerekçesiyle Yehova Şahidi derler. Bu ismi kendilerine seçen Rutherford'un bin dokuz yüz kırk ikideki ölümünden sonra yerine Nathan Homer Knorr geçmiştir. Brooklyn'deki merkezin başına geçen Knorr bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında yaşamıştır. Misyonerler ve yeni önderler yetiştirmek amacıyla Gillette'de Kitab-ı Mukaddes okulunu kurmuştur. Derneğinin tüm kitap ve makalelerinin imzasız yayınlanması kuralını koymuştur. Knorr önderliğinde yeni bir Kitab-ı Mukaddes çevirisi dernek üyelerince hazırlanmıştır. Knorr'dan sonra Frederick Franz dernek başkanı olmuştur. Hristiyan aleminin elinde bulunan ve kutsal olarak kabul edilen bugünkü İncil'lerin kutsal olarak kabul edilmesi İsa'dan üç yüz yirmi beş sene sonra olmuştur. Bu tarihten önce altmıştan fazla İncil mevcuttu. Herkes elindekinin kutsal kitap olduğunu, diğerlerinin uydurulmuş birer kitaptan ı, ı, ibaret olduğunu öne sürüyordu. En eski olduğu ileri sürülen İncil Yunanca'dır. Fakat e, İsa İbranice konuşuyor olmalıydı. Bu durum gösteriyor ki İncil'in aslının Yunanca değil Aramice olması gerekmektedir. Bu da gösteriyor ki İncil değiştirilmiştir. Buradan da yola çıkarak Yehova Şahitleri İncil'in değiştirildiğine inanmaktaydılar. İsa'nın doğumundan üç yüz yirmi beş sene sonra İznik'te bin kişilik bir heyet halinde Hristiyan Ruhban e, Meclisi paganist olan fakat bazı siyasi sebeplerle Hristiyan e, görünmek zorunda kalan İmparator Konstantin'in emri ve başkanlığı altında toplanırlar. altmıştan fazla ve her biri diğerinin hükmünü geçersiz kılacak kadar aralarında ayrılık bulunan İncil'ler heyete sunulur. Yine imparatorun emriyle üç yüz on sekiz gibi azınlık oyu ile bugün teslisi, üçlü ilah sistemini savunan kitaplar kutsal, kutsal kitap ilan edilmiştir. İznik Ayasofya Kilisesi içinde mezarı ve mezarın içerisinde biraz kemiği bulunan Mısır heyetinin başkanı Arius bu toplantıdan çoğunluğun sözcüsü olarak zorla kabul ettirilen üçlü ilah sistemine karşı çıktığı için mecliste bir de tokata maruz kaldığı gibi bundan sonra da imparator tarafından hapsettirilerek çeşitli işkencelere maruz kalmıştır.
Bu şiddetli işkencelere dayanamayarak hapishanede ölmüştür. Arius ve diğer arkadaşlarının fikri İslam'ın kendisinden açıkça Hristiyanlık diye bahsettiği ve Hazreti İsa'nın safiyetini muhafaza eden Hristiyanlık görüşündeydi. Buna göre dört İncil, yirmi bir mektup, bir Yuhanna vahyinden ibaret olan Ahd-i Cedid, üç yüz yirmi beş senesinde İznik'te toplanan azınlığın fikri ve imparatorun desteğiyle kutsal ilan edilmiştir. Daha önceleri ne böyle bir kitap herkes tarafından kabul ediliyor ve ne de sayısı bu kadar azdı. Yehova şahitleri İncil, Tevrat ve Zebur'dan oluşan Kitab-ı Mukaddes'e göre hareket ederler. Sadece İncil'i eski anlaşma yani Ahd-i Atik, İncil'in tamamını kapsayan kitaba kitaba mukaddes yani yeni anlaşmaya Ahd-i Cedid'e kabul ederler. Her pazar Kitab-ı Mukaddes'in bir bölümünü okurlar. Bir kişinin kabul gören bir Hristiyan olabilmesi için mevcut olan bu kitapları okuduğu gibi de kabul etmesi de gerekmektedir. Aksi takdirde onlar Hristiyan denmediği gibi cennete de giremezler. Yehova şahitleri yeryüzünde yaşayan kötü insanların kıyamette yok olmayacağına ancak cennete giremeyeceklerine, ebediyen ölüm halinin devam edeceğine inanırlar. Yehova, e, e, Yehova ve göklerin krallığının tek sahibi İsa Mesih tarafından, yeryüzünün iyi insanları tarafından ebedi bir cennette kalacağına inanırlar. Yalnız cennet inancı vardır. Ateşli bir cehennem azabı öğretisine inanmazlar. Bunun yerine Tanrı adaletinin kötü yürekli kişilerin ebediyen yok ı, ı, olarak göstereceğine inanırlar. Ölümü kötü bir ceza olarak kabul ederler. Bu anlamda tekrar dirilme inançları vardır. Fakat dirilecek olanlar bu dünyanın cennete dönüşmüş halinde yaşayacaklardır. Yehova'nın şahitlerine göre Hristiyan alemi ilk Hristiyanlığın inançlarından ve uygulamalarından çok uzaktır. İsa'nın gösterdiği dinin ilk Hristiyanlık örneğine göre sadece kendileri uygulamaktadırlar. Onlara göre Hristiyan alemi olarak adlandırdıkları diğer Hristiyanlık mezhepleri ise ilk Hristiyanlıktan çok farklıdır. Kendilerine göre Tanrı'nın istediği tek bir gerçek din vardır ve bu dini de kendileri uygulamaktadırlar. Kitab-ı Mukaddes'in tüm kısımlarını Tanrı'nın sözü olarak kabul ederler ve diğer mezheplere göre oldukça farklı yorumlarlar.